Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine bambaşka bir lezzetle karşınızdayım. Özellikle acı severler için çok güzel bir tarif. Jalapeno biber turşusu tarifim var. Üstelik turşuyu bugün hazırlıyoruz ve yarın hemen açıp tüketmeye başlıyoruz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. 2 kilo jalapeno biberimi güzelce yıkadım ve elime eldiven taktım. Bildiğiniz üzere bu biberler çok fazla acı ve kesinlikle eldivensiz dokunmayın. İlk olarak biberlerin sap kısımlarını kesiyoruz. Sonrasında da uç kısımlarını keserek ufak bir çizik atıyoruz. İlk olarak şunu belirtmem gerekiyor ki turşunuzun güzel olması için kullandığınız biberlerin kesinlikle taze olması önemli. Sonrasında da biberlerinizi güzelce yıkadığınızdan emin olmanız gerekiyor. Üzerinde hiçbir kalıntı ve pislik olmaması gerekiyor. Bu tarifimizde turşumuzu pişirerek hazırlayacağız. Yapımı oldukça basit ve bugün yapıyoruz, yarın hemen tüketmeye başlıyoruz. İsterseniz bu tariften bolca yapıp kışa da saklayabilirsiniz. Biberlerin tamamını bu şekilde hazırlıyorum. Sap kısımlarını kesiyorum ve uç kısmını keserek çizik atıyorum. Ve biberlerimin tamamı hazır. Gördüğünüz gibi bu şekilde çizik atıyoruz. Hazırladığımız sosun tamamen içerisine girmesi lazım. Ama bu aşamada eldiveni kesinlikle elinizden çıkarmayın. Diğer yandan sarımsaklarımı hazır ediyorum. 2 baş sarımsağı soydum ve şimdi dilimliyorum. Bu arada tarifte kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Turşu yaparken sarımsakları her zaman bol tutmanızda fayda var. Sarımsağı bol koymanız halinde turşunuz hem daha lezzetli olacak hem de dayanıklılık süresi daha uzun olacak. Sarımsakların tamamını bu şekilde dilimledim, hazır ettim ve turşumu yapmaya başlıyorum. İlk olarak genişçe bir tencereyi ocağa alarak üzerine bir su bardağı normal içme suyu koyuyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 250 ml. Üzerine 1,5 su bardağı üzüm sirkesi, İsteyen tabii ki elma sirkesi de kullanabilir. Yarım su bardağı zeytinyağı, sıvı yağ da kullanabilirsiniz.
1,5 yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyorum. Lütfen yemeklik tuz kullanmayın, kaya tuzu kullanın. 1 tatlı kaşığı toz şeker. Onu da ekliyorum. Ve son olarak 1 tatlı kaşığı limon tuzunu ekliyorum. Ocağın altını açarak kaynamaya bırakıyorum. İçerisindeki şeker, tuz ve limon tuzu tamamen eriyecek. Sirkeli su karışımımız güzelce kaynayacak. Ondan sonra da kaynayan suyumuza biberlerimizi atacağız. Sonrasında sarımsaklarımızı ekleyerek turşumuzu pişirmeye başlayacağız. Ocağımızın altı en yüksek ayarda olsun. Kısık ya da orta ateşte olmayacak. Gördüğünüz gibi sirkeli su çok güzel bir şekilde kaynıyor. Bu aşamada kaynayan suyun üzerine biberlerimi ilave ediyorum. Sonrasında da dilimlemiş olduğum sarımsakları biberin üzerine ekliyorum. Şimdi bütün malzemeleri karıştırma zamanı. Biberlerimizin rengi sarı rengine dönene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Bu arada biberleri ayıklarken sap kısımlarını kesmemeye özen gösterin. Bu sayede turşumuz bütün halini koruyacak ve dağılmayacak. Biberleri ezmeden ve hırpalamadan bu şekilde karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Tencerenin kapağını kapatacağım. Arada bir açarak bu şekilde karıştıracağım. Ve bütün biberlerin eşit şekilde pişmesini sağlayacağım. Dediğim gibi pişirme esnasında ocağın altını yüksek ayarda tutuyoruz. Kısık ya da orta ateş olması halinde biberler kendini salacak ve ölecekler. Sonrasında da dağılma olacak. Onu önlemek adına yüksek ateşte pişirmeye dikkat edelim lütfen. Biberlerin rengi yavaş yavaş dönmeye başladı gördüğünüz gibi. Yine arada bir karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Bu vermiş olduğum ölçü de tam ölçüdür arkadaşlar. Aklınızda soru işareti kalmasın, güvenle yapabilirsiniz. Yine tencerenin kapağını kapatıyorum ve pişirmeye bırakıyorum. Birkaç dakika sonra kapağını açarak biberlerime bakıyorum.
Biberlerin çoğu sarı rengine dönmüş bile. Birkaç tanesi yeşil. Tekrardan pişirmeye devam ediyorum. Turşuyu yaparken başından çok fazla ayrılmamanız gerekiyor. Çünkü rengi birden sarıya dönüp biberler pişiyor. Çok fazla pişirmemeye dikkat edin. Sonrasında kabuklarını salacaktır ve hiç hoş görüntüsü olmayacaktır. Sadece biberlerin renginin sarıya dönmesi yeterli. Daha fazla pişirmeyeceğiz. Ona dikkat edelim lütfen. Ve tencerenin kapağını son kez açıyorum. Bütün biberler gördüğünüz gibi sarı rengine dönmüş. Daha fazla pişirmiyorum. Gördüğünüz gibi hepsinin rengi çok güzel bir şekilde sarı rengini almış. Ocağın altını kapatıyorum ve hemen kavanozlama işlemine geçiyorum. Sıcak sıcak hemen kavanozlara koyacağız ve kapaklarını kapatarak ters çevireceğiz. Bu şekilde vakumlama işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Bu tarifte 500 milimlik cam kavanoz kullanıyorum ve ilk olarak biberleri maşayla bu şekilde kavanozun içerisine alıyorum. Bu biberin yapısı bildiğiniz gibi diğer biberlere göre biraz daha sert. O yüzden şu an görüntüsü her ne kadar biber gibi değil, salatalık gibi görünse de aslında bu bir jalapeno biber turşusu. Pişmesine rağmen bütün halde duruyor. Yalnız istediğimiz kıvam zaten tam da bu şekilde. Daha fazla lütfen pişirmeyin. Biberleri çok fazla öldürürseniz kabuklarını salacaktır ve yerken hiç hoş bir görüntü olmayacaktır. Bu şekilde biraz suyundan koydum. Sonrasında yine biberlerinden koyuyorum. Kavanozların tamamını doldurduktan sonra tencerenin dibinde kalan sarımsak ve suyu üzerine dökeceğim ve kapaklarını sıkıca kapatacağım. Zaten çok sıcak olduğu için vakumlama işlemini gerçekleştirmiş olacağız. İkinci kavanozu aynı şekilde dolduruyorum. İlk olarak maşayla biberleri yerleştiriyorum. Sonrasında tencerenin dibindeki sarımsaklı sudan koyarak biberlerimin tamamını dolduracağım. Videoda gerekli bütün püf noktaları, yapmanız ve yapmamanız gereken her şeyi sizlere anlatıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa, şöyle yapsam, şöyle koysam nasıl olur şeklinde düşünürseniz yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an hemen dönüş sağlayacağım.
Hazırlamış olduğumuz turşuyu isterseniz kahvaltınızda, isterseniz yemeklerinizin yanında servis edebilirsiniz. İçerisindeki sarımsak piştiği için yedikten sonra haliyle ağzınızda koku olmayacak. O yüzden kahvaltıda da güvenle tüketebilirsiniz. Hatta bu turşudan salata yapıp içerisine doğrayıp o şekilde de servis edebilirsiniz. Her türlü çok nefis oluyor. Turşunun tamamını kavanozlara koydum. 5 tane 500 milimlik turşu elde ettik bu tariften. Tencerenin dibinde kalan sarımsaklı suyu da kavanozlara paylaştırıyorum. Sonrasında da kapağını sıkıca kapatacağım. Suyu da gerçekten çok lezzetli. Bu arada sarımsağını da bol kullandım. Çünkü sarımsaklarını bu şekilde tüketiyoruz. O da nefis oluyor. Tavsiye ederim. Kavanozların kapağını kapatmadan önce ağız kısımlarını temiz bir peçeteyle güzelce silelim. Hiçbir şey kalmasın. Bu sayede kapağını kapattığımızda tamamen vakumlama işlemini gerçekleştirmiş olacağız ve hava almayacak. Turşuyu yaparken lütfen belirttiğim püf noktalarına dikkat ederek hazırlayın. O zaman sonuç Allah'ın izniyle çok güzel olacak. Hiç kullanılmamış kapak ile kavanozun ağzını sıkıca kapatıyorum. Güzelce kapattığınızdan emin olun lütfen. Sonrasında da kavanozu ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça basit. Çok da bereketli. 5 tane kavanoz çıkıyor. Kavanozu açmadığınız takdirde aylarca muhafaza edebilirsiniz oda sıcaklığında. Tabi güneş görmeyen ve serin bir yerde olması gerekiyor. Kavanozun kapağını açtıktan sonra bir hafta 10 gün içerisinde tüketmeniz gerekiyor. Sonrasında da açtıktan sonra tabii ki buzdolabında muhafaza etmeniz gerekiyor. Kavanozların kapağını kapatıp ters çevirdim. Bu şekilde bir gün boyunca bekleyecek. Birinci günün sonunda kavanozları normal haline getirebilirsiniz. Güneş görmeyen serin bir yerde aylarca muhafaza edebilirsiniz. Ve artık turşularımız gördüğünüz gibi hazır. Gerçekten çok da lezzetliler. Evet, biraz acılar ama acı severler için güzel bir alternatif. Daha önce bu şekilde hiç turşu hazırlamadıysanız mutlaka deneyin derim. Eminim sizler de beğeneceksiniz. Turşularımı bir gün boyunca beklettim. Birinci günün sonunda hemen sizlere son halini göstermek istiyorum. Bir gün bekletmeniz yeterli. Sonrasında hemen servis edebilirsiniz.
Kapaklarını vakumladığımız için hemen açtığınızda açılmayacak tabii ki. O yüzden bir bıçakla havasını alalım ve açalım. Kapağını açtığınızda dahi etrafı nefis bir koku saracak. Hemen servis tabağına alıyorum. Renginin güzelliğini, dokusunun güzelliğini sizlere yakından göstermek istiyorum. Bu arada turşunun suyu da çok lezzetli. Ekmek banarak onu da afiyetle yiyebilirsiniz. Biberlerin görüntüsü oldukça güzel. Şimdi sizlere içinin güzelliğini göstereceğim. Aklınızda soru işareti kalmasın. Bu tarifi güvenle yapabilirsiniz. İnanın çok lezzetli oluyor. Ve gördüğünüz gibi biberleri pişirmemize rağmen kabuklarından hiçbir ayrılma yok. Kestiğimde de ne kadar yumuşak olduğunu anlayabilirsiniz. İnşallah sizler de bu güzel lezzeti dener ve memnun kalırsınız. Tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayınız. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.